O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim. Su yandı. Kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran dertli uykum da yandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cem gibi. Ruhumla söndü alev sonra ruhum da yandı. Kül oğlu bir yiğidin figanı ile her umut, bülbülün küllerine konan puhum da yandı. Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesine nazlı ahım da yandı. Ahımdır zannederdim en belalı kılıcım kirpiğine dokunan kanlı ahım da yandı. Bir damla su ver bana ey çöl. Bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak. Günahım da yandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı heyhat. Ordugahım da yandı. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerin. Başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gök kuşağı. Renklerim siyah oldu da siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık. Sen ve ben Onu göreyim diye Kıblegahım da Yandı